Erdem böyle iyi bak, böyle iyi sanki. Şunu da sıkıştırayım.
Doldur içeriği, doldur.
Arada ekrana baksın doğru yeri çekiyor mu çekmiyor mu diye.
Şöyle işte mecbur arada
Geçen çektik ilk, ilk başlarda goller görünmüyordu hiç.
böyle döndürecek.
Hadi.
Erdem şu an bunu çekiyorum ben öylesine. Ben bir bakayım oluyorum diye. Yok fark etmiyor.
Topu takip etmiyor.
Şimdi topu bak Erdem böyle bak. Görüyor musun? Bak bak. Böyle oturacaksın abi. Şu şekilde. Şu son on dakikayı anlatayım. Evet dakikalar yetmiş. Durum üç iki Ödemiş Emniyet lehine. Torbalı Ay Yıldız Masterlar. Atak üstüne atak yapıyor. Maçı çevirmek istiyor. Bir deneyelim dedim Tolga Başkanım.
Aynen başkanım, aynen.
Sonuçta amatörce yapıyoruz yani.
Aynen öyle.
Geçen böyle sohbet ederken golü kaçırmışım. Hayır. Evet durum üç iki Ödemiş Emniyet Spor'un lehine. Dakika yetmiş, maçın bitimine on dakika var, uzatmalar hariç. Ödemiş Emniyet taç atışı kullanıldı. Top orta sahaya doğru geldi. Şimdi bir atak şansı. Yaşar abiden çok güzel bir müdahale. Şimdi soldan bindiriyor Sercan. Şimdi bir atak şansı. Atak şansı gidiyor sekiz numara. sekiz numara iyi orta gol getirir. Ortası Sercan vuramıyor, defans araya giriyor. Şimdi Ödemiş Emniyet'in bir kontra atak şansı mı? Araya giriyor Ay Yıldızlar. Sağ kanattan bir orta gelir mi?
Ver, ver geri.
Çalımını attı.
Sağ bitti.
Ortayı kesti. Sercan defans son anda araya giriyor. Hayati bir müdahale. Evet, kaptırılan top. Bir kontra atak şansı, tekrar araya giriyor Serhat. Serhat'a bir faul var. Hakem çaldı düdüğü. Çok tehlikeli bir yerden bir serbest vuruş şansı Ay Yıldız Masterlar için.
Kaç dakika kaldı hacı? yirmi sekiz geçiyor. Kaç gece başlamıştı? Ya kırk dakika olmuş neredeyse.
Maç, bu maç kaçta başladı ya?
beş dakika falan.
beşte.
Geç mi başladı?
elli geçe başladı. O yüzden kırk, otuz sekiz dakika oldu.
Geç başladı.
Evet, taraftar heyecanlı. Taraftar Ay Yıldızlardan bir gol bekliyor. Durum üç iki. Şu dakikalarda atılacak bir gol maçı dört üçe getirmek için bir şans verecek Ay Yıldızlara. İkinci yarı oyunun hakimi Ay Yıldızlar Masterlar olmasına rağmen golü bulan, ikinci yarıda ilk golü bulan Ödemiş Emniyet'ti.
Ön direğe koş, ön direğe.
Şimdi çok kritik bir serbest vuruş. Orta içeriye, defans araya giriyor.
Evet, kaleye döndü. Kaleci Emrah topu aldı. Orta sahaya doğru attı topu. Yere düşen top Yılmaz. Pası Serhat'a. Serhat'tan Sercan'a. Sercan baktı ceza sahasına. Bir uzun top. Aldı, kaleciyle baş başa atacak mı? Gol! Harika bir gol. Aşırtma golü geliyor. Aşırtma golü geliyor. Durum üç üç.
Ya bir tık offside gibi geldi bana ama.
Durum üç üç. Evet.
Hakem görmedi galiba.
Orta hakem santra noktasını gösteriyor.
Sanki offside gibi.
Durum üç üç. Maçın bitimine daha var.
beş dakika var. beş.
Torbalı Ay Yıldız Masterlar muhteşem bir geri dönüşe imza atabilir. Maç içerisinde talihsiz anlar yaşandı Torbalı Ay Yıldız Masterlar adına ama futbol işte bu yüzden güzel. Durum üç üç. Ödemiş Emniyet Spor'da bir bocalama süreci yaşanıyor. Durum üç üç. Şimdi bir uzun top. Top kaleciyle baş başa, Emrah çıkmakta tereddüt etti ama top açıldı. Şimdi orta içeri iki numara araya giriyor. Yaşar abi müdahalesi. Top. Top Mustafa'da mı? Mustafa yedi numara herhalde. Evet. Şimdi sağ kanatta Sercan kaçıyor. Sercan önüne doğru atılacak uzun bir top tehlike oluşturur ama atamıyor. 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 Şimdi Serhat aldı. Topu sektirdi Sercan.
Çok hızlı be. Vur omzu.
Evet, son dakikalar çok heyecanlı. Son dakikalar çok heyecanlı. Taraftar heyecanlı. Seyirci gol istiyor.
Kendi heyecanı.
Evet, hakem dört dakika uzatma gösterdi. üç mü? Bir de benden olsun ya. Turgay Bey. Turgay Bey. Şu an bir deneme yapıyorum. Amatör. Ben baktım, bu işi yapacağım sadece. <laughs> Aynen. Evet, sol taraftan kullanılıyor korner atışı. Ceza sahasına doğru. Top Yaşar abinin önünde. Yaşar abi gelişine vurdu dışarıda. Vurdu dışarıda. Büyük bir şans kaçıyor. Büyük bir fırsat kaçıyor. Evet. Muhammed Bey dürümleri kaybedebilir. Kaybolmuş Muhammed.
Muhammed'in kendisi kayboldu. Hoş geldin.
Evet. Uzun bir top orta sahaya doğru. Karşıladı Ay Yıldızlar. Şimdi on üç numara topu aldı. Rakibini geçmeye çalışıyor. Orada kıran kırana bir mücadele.
Dürümcü geldi.
Abi çekiyoruz tabii ya. Şimdi bir kontra atak şansı Emniyet. <laughs> Emniyet Spor. Çok kötü bir pas geldi ama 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 or- öncesinde bir faul mü? Bakıyoruz.
Valla onun sarısı da vardı.
Bakıyoruz sarısına. Oo, çok çok sert bir hareket. Bir kart daha. Ortalık karışıyor. Biraz ekranı büyütelim.
Olacak bir şey değil.
Maçlar böyle geçmiyordur inşallah.
Evet, mas- masterlar ruhuna yakışmayan hareketler.
Kırmızı ver ya.
Tüm futbolcuları, her iki takımı da sağduyuya davet ediyoruz. Lütfen, gerek yok böyle şeylere.
Onlar bizi. Emniyete yapmayın bunu.
Evet, bakalım hakemin bu pozisyondan sonra kararı ne olacak? Bekliyoruz.
Geldi durduk yerde işte kırmızı kart.
Evet. Gerçekten hiç gerek yoktu böyle hareketlere. Amaç sadece spordu. Sonuçta masterlar bu. Abartmayın yani.
Abi iki üç kişi kırmızı yemesi lazım.
Bunlara gerek var mı ya lan buna?
Evet. Allah'tan son on dakikayı kayıt altına almışız.
Şu an kırk ikinci dakika. kırk iki.
Ya o kadar da yatmana gerek yok ya. İtekledi ya. Kalk haydi ya. Yatma. He.
Arkadaşlar lütfen, lütfen gerginliğe gerek yok. Herkesi sükunete davet ediyoruz.
dört bir yenildiler.
Hadi biz soyunak ya. Biz niye bakıyoruz?
Ya boş ver, soyunuruz Ercan'cığım.
Hadi.
Dur bir şu maçı bitirelim ya.
Soyunma odaları boşalsın.
Gerekirse ısınmadan da oynarız. Şş, bak gençler.
Ya biraz geç başladı.
Şuraya bir bakın bakayım. Ulan tüh, çeviremiyorum. Olmuyor. Bir dakika.
Çek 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 çek.
Olmuyor. Çekemiyorum gençler sizi. Hepinizin <laughs> aşağı inmesi lazım.
Karşıma dizili testi gibi. <laughs> Valla ben sana dedim kırmızı kart verecek.
Hakem ne karar verdi şimdi?
İki kişiye kırmızı verdi.
Kırmızı verdi.
Doğru karar. Doğru karar. Evet. Uzatma dakikalarındaki meydana gelen gerginlikten dolayı maç durdu. Hakem oynatılmayan süreleri oynatacak gibi görünüyor.
Yerine de mi kırmızı verdi? Ona bir şey yapmadı.
Her iki takımdan birer oyuncu kırmızı kart gördü.
Aldılar.
Şimdi orta sahada bir serbest vuruş kullanacak.
Gereksiz faul yaptı orada.
Gereksiz yani kendi ileri gitti.
Evet. Erdem. Nasıl? İyi mi böyle? Tamam. Hakem düdüğünü çaldı. Ceza sahası doğru, ceza sahasına doğru şişirildi top. Yaşar Bey müdahalesi offside, offside. Evet, hakem offside bayrağını kaldırdı.
Maçı bitir hakem.
Hakem saatini kontrol ediyor.
Normal beş otuz X T de alsan olur, C X alsan da olur. İkisi de olur.
Evet, kırmızı kart gören oyuncuların dışarı çıkmasını bekliyor hakem.
Pozisyondan önce beklemesi <laughs> lazımdı. Onlar çıkmadan başlatmaması lazımdı.
Evet. Evet o da.
O yarım saate anca çıkar.
Evet, adrenalinin vermiş olduğu bir gerginlik oldu. Olabilecek şeyler futbol sahalarında. Hoşgörüyle karşılıyoruz bunları.
Hocam da çok temiz.
Abi olması gerekeni yapıyor aslında.
iki yüz elli lira. Aynı ya petrol.
Hakem maçı bitir git.
O Coşkun maça girmiş, golünü atmış, adam sakatlanmış çıkmış ya. Birinci golü de Coşkun atmış.
Hadi ya.
Coşkun'la biraz önce orada konuştuk. Dedi girdim maça, baktım sakatlığım nüksetti, çıktım diyor.
Evet arkadaşlar, maç böyle bitecek gibi görünüyor. Benim de bizim de işimiz var. Kapatıyoruz burada yayını.
Kapatma sen, son bir atak olacak hadi.
Benim bir işim var, yayını kapatıyor. <laughs>